Merhaba sevgili hanımlar ve sevgili beyler. Validemiz Suna Hanım'la, kendisi İkizler Burcu, ben Ayşenur Yazıcı, Tünel Kazıcı, Başak Burcu. İkimizin de gezegeni Merkür. Merkür tersken bir güzel sohbet videosu çektik. Gül, eğlen filan. Bir baktım yok olmuş video. İşte Merkür ters denilen şey bu, <laughs> tamam mı?
Yayınlanasım gelmedi.
Ay şaka gibi ter bastı, yemin ediyorum. Çünkü video çekmek bir emek. Hakikaten bir emek. İşte arkada düzgün gözüksün diye her şeyi işte düzeltiyorum. Annem gidiyor cicilerini giyip geliyor. Ben de evin paçoz şeyine böyle içime bir tane <laughs> fular mular koyup kendimi toparlıyorum ki bir sohbet videosu çekeyim. Neyse. İnşallah bu kaydediyor. Bak 48 saniye olmuş. Dilerim kaybolmaz. Şimdi efendim annemle ne zamandır sohbet videosu çekmiyoruz. Neredeyse 6 ay 7 ay olacak. Pandemide çok güzel sohbetler ediyorduk. Dedim bir video çekelim. Şöyle yani ben şanslı bir çocuğum. Çünkü annemle her şeyi konuşabildim hep. Yani ayıp şeyleri de sordum. O bana çok usturuplu cevaplar vermiştir. Hayatımda yön almak istediğimde, işte tenakusa düştüğümde de sormuşumdur. Bana asla şunu yap dememiştir. Seçenek şöyle yaparsan böyle olabilir, böyle yaparsan şöyle olabilir diye hep yönlendirmiştir. Çok şükür tabii hepimizin iniş çıkışları var. Yani hayatım sürekli böyle giden bir hayat değil. Mesela şimdi 10 yıldır emekli, 65 yaşında, 60'tan fazla ödülü olan bir haber spikeriyim diyelim. Aslında kozmetoloğum ama haber spikerliği yaptım. Şu yaklaşık 2 yıldır pandemiden bu yana kendimi depresyona giriyormuş gibi hissediyorum. Böyle ucundan gidip gidip çıkıyorum gibi geliyor. Anneme dedim ki anne sen umutsuzluğa düştüğün zaman ne yapıyordun? Bana akıl ver. Çünkü sabah kalkıp aha dün gece ben uyurken kim kimi gırtlakladı, nerede ne patladı, kim neye hangi yalanı soktu, işte kim evimden halımı çaldı. Ayağımın altında halımı biri her gün çalıp götürüyor. Dün 1 liraya aldım yumurta, bugün 2 lira filan çıldırıyorum. Çaresizlik çünkü bir işim yok. Yani emekliyim, tamam YouTube'a videolar çekiyorum bilmem ne filan. Ama kendimi eksiltilmiş hissediyorum. Bu beni çok sinirlendiriyor.
Enerjim var.
Ha? Enerjim var evet. Ya 65 yaşındayım ama bugün her sabah saat 8'de kalkıp işe gidebilirim. Gayet güzel akşama kadar çalışabilirim. Gücüm var yani. İstediğimden değil. Var. Ama 30 yıl çalışmışım şöyle bir geriyim. Allah bir artık hani keyfime bakayım dediğim sırada başıma gelen bunlar. Sanırım depresyona giriyorum. Anne bana akıl ver dedim. Sen çok umutsuzluğa düştüğün zamanlar ne yapıyordun? Yani.
O da demin sorduğumda soruyu dedim çocuklarla ilgili işte şey yapıyordum. Onu istersen anlat sonra tekrar konuşalım. Sen umutsuz kaldığın zaman ne yapıyordun?
Şimdi benim umutsuz kaldığım zamanlar gençlik yıllarına dönük taraflardaydı. Yani çocuklarıma henüz daha tam el verip, destek verip onların
Hmm,
mesleklerini kazanıp şöyle bir güvence hissi duymadığım zamanlardı.
anladım.
Ama ne zaman ki sen de Neşe de ikiniz de hayata ciddi doğru baktınız, doğru kararlar verdiniz, iyi doğru seçimler yaptınız. Orada da ilerlediniz, başarılı oldunuz. Her ikiniz de Allah'a emanet ederim.
Ya her zaman doğru seçimler yapmadık anne ya.
İyiydi.
Sonuçta ikimiz de boşandık yani sonra tekrar evlendik filan.
Canım olabilir.
Ya iyi seçim ne manada? Mesela boşanmak evet çok hoş bir şey değil. Ama boşandıktan sonra aldığın dersler evet ileride atacağın adımlarda birazcık daha büyütüyor seni. Yani hayatta insanlara farklı bakıyorsun. Bir de 18 yaşındaki uçuk akılla işte 35 yaşındaki akıl aynı değil. Yani akıl da yaş aldıkça tahammül seviyesi artıyor veya edindiği derslerle şey.
O da olgunlaşıyor tabii.
Ama anne yine de yani bu benim umutsuzluğa düşmemem için bir şey değil, yeterli değil. Yani bugüne kadar aldığım hayat dersleri ki ben kötümser bir insan hiçbir zaman olmamışımdır. Hep şey demişimdir. Ben bir şeyi çok istediğimde Allah onu veriyor. Bak bunu çok iyi biliyorum.
Yol açıyor.
Yani ama böyle isteyeceğim. Şey değil. Allah'ım ne olur bunu ver değil. Yani buramdan Allah'ım ya hadi hayırlısıyla bana bir yazlık nasip et. Küçük olsun bir oda bir falan dediğim an unutuyorum sonra bir bakıyorum olmuş mesela gibi. Ama şimdi artık umutsuzluğumdan çıkamıyorum yani.
Yaşın biraz zorlaması var.
Menopoz.
Hormonların tabii. Hormonların dürtüklemesi var. Bunun yanı sıra bir de birçok şeye el atıp da bir kısmının ucundan kıyısından ancak koparabildiğinden yetinmek mecburiyeti de var. Hani o senin düşündüğün rahatlık, huzur boyutu değil de daha biraz kırıntılılarla
Hı. Anladım. Ya hayal ettiğim hayatı evet kavuşamadım. Yani Türkiye'nin son 15-20 yıldır eğitimli insanlara sağlayamadığı olanaklar ya da senin beşte birin ederinde olan birinin senin beş misli maaşınla çok iyi bir yerde çalışıyor olması evet yani
ölçüt değil, kıstas değil tabii bunlar.
ama işte kendini kötü hissediyorsun. Ben demiyorum ben Ali'yle alayım diye ama bunca yıllık tecrübemle çok iyi şeyler yapabilirim diye.
Ha tabii.
Ama neyse boş geç. Benim demek istediğim.
Nasıl boş geçeyim? İki dili ana dili kadar güzel konuşabilen bir insansın. Bir İngilizce, bir Fransızca çok güzel konuşabilen elit bir tabaka vardır.
Anne elitler televizyonda seni tutmuyor. Ne kadar avam olursa O kadar çok izleniyorsun bak.
Yok, TRT'me bu kadar, ya TRT demeyeyim de işte hani televizyonuma geçit vermek lazım.
Niye?
Hepsi bir aşamayla, bir iyileşmeyle, bir gelişmeyle yol alıyor. Bundan 20-30 sene evvelki TV'miz mi bizim? Değil.
Çünkü soru başlıkları 20 yıl öncekiyle aynı değil ya da 50 yıl öncekiyle aynı değil.
Ondan gelişiyor. Değil tabii ki.
Yani cep telefonu ne zaman ki insanlara kamerayla birbirlerine saniyesinde ulaşma olanağı verdi, biz mahallenin Güzin ablası olduk hepimiz. Kim nerede ne yapmış, ne etmiş. Bir de kınamak öyle güzel ki. Senin ailende mutlaka bir tane dingil vardır. Ama hep başkasının dingilini eleştirirsin, tamam mı? Bu öğretildi. Yani başkalarının hayatlarıyla meşgul olmak, kim ne kadar ayıp yapmış. Mesela ben aynı örneği verip duruyorum çünkü artık izlemiyorum yani. Kadın programı ben de yaptım yıllarca ve ben ağzıma bant koyup Taksim'de eylem yaptım valilikten izin alıp. Siz kadın sorunlarını halı altına süpürerek, hukuki ya da sosyal destek sağlamayarak aslında onu yok sayıyorsunuz ama büyüyor, halının altında bir çöp oluşuyor diye. Gittim ağzımı bantladım, eylem yaptım. Şimdi iki kadın eltisiyle beraber bir olup yufkacıya kaçtılar. Yufkacı bir adama. Ha, bunu Türkiye canlı yayında izledi, tamam mı?
Çok çirkindi.
Olabilir bak, bir şey demiyorum. Yani herkesin tiniyeti farklı.
Çirkindi.
Ama günlerce bunu konuşup sonunda kocasının zavallı adamcağız üzgün, perişan. Bağlantı kurdular. Hadi dön dedi, kabul ediyorum, geri gel dedi. Hayır dedi, bir hafta daha kalacağız sonra geleceğiz. O da peki dedi. Mesela bunu izliyor olmak hani bizi ne kadar ilgilendiriyor bilmiyorum. Toplumda bunlar yüzde kaçı temsil ediyor onu da bilmiyorum anne.
Ama mantık denen bir olay var.
Yani 500 bin kişide bir tane böyle bir şey çıkar.
Mantığa vurmuyoruz.
Biz zannediyoruz ki herkes ahlaksız oldu.
Böyle bir şey olur mu?
Peki bunu izleyen ne kazandı? Yani hayatında ne kazandı? Eltisiyle bir olup aynı adama kaçan iki kadının varlığından haberdar olmak, kocalarını da iyi bak bir hafta sonra gel kabulümdür demesinin ahlaki boyutuna bakmak. Ne kazandırdı bize? Onu merak ediyorum.
Çok iyi düşünülüp hesaplanması gereken bir konuydu. Es geçildi.
İşte. Ondan sonra marjinal derim. Ulan neresi marjinal? Marjinal ne? Bu yani kadın programlarının şöyle olması gerek. Hepimizin hayatında var olan sorunları oraya masaya yatırıp sosyal olarak hükümet ya da artık kimse görevde size ne artı sağlayabilir bunun iyileşmesi için?
Psikolojik olarak bir insan neden bunu yapar? Nereden ucundan tutarsak bir çözüm bulabiliriz? Bunların konuşulması lazım. Ama annemi konuşturacaktım, ben konuşuyorum ya.
Olsun, olsun.
Yani
Çok güzel konuşuyorsun anne.
şöyle, ne kadar hayret ettirici, ne kadar hayal ettirici
Aa, ağzını açacağım böyle düşecek.
olursa o reyting var ya, hani siz hangi kanalı dinliyorsanız uydudan kaydediliyor. Eltilerin bu rezaleti çok reytingi arttırdıysa aynı rezalette olaylar aranıyor ki ne kadar reyting kazanırsanız sunucu o kadar maaş alıyor. Ne kadar reyting kazanırsanız o kanal o kadar o reyting oranına göre reklam kuşağının parasını belirliyor. Ve ben bu kısır döngüde hani bir gün canlı yayında birbirini öldürsün oraya gidiyor gibi geliyor bana, anlıyor musun? Yani daha ne kadar hayret edebiliriz? Kadının teki nasıl kabız olduğunu anlattı yere oturup çömerek. Ve ben bunu yani küçük videolar yapmışlar, internette izledim. O programları izlemiyorum. İsterdim izlemek. Verdiler. Böyle diyor, kınıyorum, oturdum yere kınıyorum falan. Kadın geçiştiriyor. Bir daha dönüyor, sonra diyor ben çıkaramıyorum diyor. Bir daha ya bu detaya ne gerek var? Ama en çok izlenilen an oysa.
Çok çirkin.
Yani RTÜK şey yapıyor ya.
Çirkin.
Ben RTÜK'ün çalışmalarına da katılmış bir insanım bu arada, çalıştaylarına falan. Yani bazı gözünün üstünde kaşın varlara hani ceza yağdırıyor ya. Canlı yayında kabızlığını anlatan kadının programını da yapması lazımdı bunu.
Onu bilimsel niteliklere kavuşturup da anlatmaya çalışıyorlar. Yani hani haklılık sebepleri yaratmaya çalışıyorlar.
Yok yok. İki yüzlülüğümüz artık altı yüzlülüğümüze döndü ve ben çok üzülüyorum. Yani tamam, benim kızım yok. Oğlum da üst katta oturuyor işte, işsiz. Ama bir kızım olsaydı ben eminim hani böyle bir anneyle beraber ben hayat boyu evlenmem, evden dışarıda çıkmam. Dışarısı çok tehlikeli bir vahşi orman. Allah bilir orada başıma ne gelir. İşte Özgecan gibi birisi beni minibüste götürüp tecavüz etmeye kalkıp bileklerimi mi keser? Yoksa akşamüstü dönerken birisi vay sen sakız çiğniyorsun Ramazan'da sen ne hakkın var diye benim kendi dileğime mi, kendi öz hani seçimime mi karışır? Ya da evlendiğim adam belki sapık, 3 gün sonra beni balkondan atar mı diye düşüne düşüne çocuk en sonunda gelip kucağımın dibine oturur yani.
Yani kısıtlanan yetenekler, kısıtlanan düşünceler veya bunun içinde toplumda çok ters düşen olaylara gebe bir toplum yaratmak çok zor bir durum.
Biri ilgi çekiyor, reyting alıyor, öbürü ahlaki veya toplumsal bir değere darbe vuruyor. Yani bunları ayırt etmek lazım.
Peki çok izledikçe bu ahlaksız şeyleri ahlak derecemiz mi düşüyor acaba? Yoksa ahlaklı olan yine ahlaklı kalır mı? Çünkü hep olağanmış gibi algılanıyor diye düşündüm.
Ha işte onu o seviyede lanse etmemek lazım.
Anne lanse etmiyorlar. Kadın geldi kabız olduğunu nasıl yere çömelerek anlattı işte diyor.
Gitme oraya, gitme bu konuyu seçme. Hayır, ben bazı yerlerde biraz daha tutucuyum galiba.
Hayır. Anne kadın başka bir olay yüzünden stüdyoda ama o devirde o eylem olduğu sırada çok kabızmış da tuvaletteymiş neyim detayına girdiği an ana kumanda derhal sunucu kulağına diyecek ki ya bu kadının tuvalet eylemlerini bilmem ne filan bir şey yapacaklar yani.
Girmeyecek.
Ya da sunucu şey yapacak yani müdahale edecek. Ay bilmiyorum neyse. Umutsuzluğa düşmenin sonucunda insanlar depresyona giriyorlar. Bu bir kuyu anne. Yani her sabah uyandığında acaba ben dün gece uyurken ne oldu? Sabah kalktığımda nasıl bir şeyle karşılaşacağım? Bugün cebimden ne çaldılar, ruhumdan ne götürdüler diye bir endişeyle uyana uyana bir kuyunun dibine gidip oturuyorsun. Bundan da depresyon diyorlar. Sinan Canan ya da Alper Hasanoğlu'nun muydu? Ay bilmiyorum neyse karıştırabilirim. Şunu öğrendim. Beynin gözlerini kapatıp kendini iyi bir yerde hayal edip onu canlandırırsa nereye aydınlatıyorsa oraya gidip gerçekten onu yaşadığında aynı yere aydınlatıyor. Diyorlar ki hayal kurmak ve iyi şeyleri düşünmek beynin o depresyona girdiğinde sürekli çalışan siyah yerinden çıkıp buraya da ağırlık veriyor. Tıpkı bir bilgisayar ekranında birçok pencere açmak gibi. Sırf o ben ne olacağım, gelecek endişem, yarın acaba şuraya bomba atarlar mı falan şeyinden çıkıp oraya az çalıştırıp şurada yeni bir yerden daha pembe bir şeyi çalıştırmaya başlamak gerekiyor. Şimdi sabah kalkar kalkmaz şey yapmak lazımmış. İşte bugün çok güzel şeyler olacak. Ne olmasını isterim? Mesela emeklilerin maaşlarına 15 bin lira zam yapılmasını çok isterim. Bunu bilmek bile içimi huzur dolduruyor. Çünkü DASK var, ödenmesi gereken, arabanın tamiri geldi, bilmem ne, işte aidat 750'den 2500'e çıktı falan gibi şeyler var. Ve bunların koşturmasına yetişemiyoruz. Bunu sabah kalkınca düşünmek lazımmış. Yani derler ya iyi düşün, iyi şeyler gelsin. Beyin aynı yere aydınlattığı için sana iyi kapılar açılmasına yardımcı olan manevi gücü veriyor. Yani depresyon kuyusundan ayağını yere vurup yukarı yükselmenin şeyi uyanır uyanmaz bugün çok güzel bir gün olacak.
Çıkmanın yolu.
Ve onun hayali.
Ayşe, bunları hayal ederken sırf hayal diye görürsen o da değer kaybediyor. Yani bunun gerçekleşmesi için heh.
Adım atacaksın. Atıyorum canım ben birçok yani mesela sokak çocuklarına yardım etmeye çalışıyorum.
Aha.
Anne anne diyorlar bana biliyorsun. Eve de gelip gidiyorlar.
Ne güzel. Evet.
Bir partinin kadın kollarında bizim mahalledeki ve şeydeki Sancaktepe'deki yardıma muhtaç insanların dertleri için bazen işte çalışmalara katılıyorum.
Hı hı.
Başka ne yapıyorum? Romanlar yazıyorum insanlara.
Daha ne olsun?
Gerçi bütün romanlarım kötü başlar benim ama içinde mutlaka şey vardır. Bir sonucunda bir umut, sabrın selameti falan vardır. Yani son romanım bir kadının cinayeti olmasına rağmen mesela onda bile umut vardır sonunda yani. Ama yine de yetmiyor. Aa, bir şey daha öğrendim ben.
Hı.
Sinan Bey'den öğrendim galiba. Sinan Canan'dan yine. Diyor ki insanlar yardım ettiklerinde dopamin salgılarlarmış. Bilmiyordum bunu. Tıpkı çok sevdiğin bir yiyeceği yediğin zaman ya da çok sevdiğin birine sarıldığın zaman. Yani şu demek bu. Eğer sen ihtiyacı olan birine yardım ediyorsan kendin için yapıyorsun. İyilik herkesin kendi için yaptığı bir jesttir derler ya.
Tabii.
Birine yardım ettiği için iyi oluyorsun. Buradan şunu çıkardım. İnsanlar ihtiyarladıkça, hani kadınlar vardır ya evde 30 tane kedi besler bahçede falan.
Hı hı.
İşte onu salgılamak için o kedilere bakıyor. Anladın mı? Evdeki şeyleri taşıyor.
Tabii ki.
Bir hayvana iyilik ediyor kendini iyi hissetmek için.
Tabii. Ama onun bir duası deriz hani ona karşılığı olarak. Hani hayvanın dili yok ama o hayvan sana her gördüğünde koşar gelir.
Tabii canım, her iyiliğin bir karşılığı. Şükran duruyor.
Yanına sürünür, bir hoş hareket yapar. Onun gibi gerçi insanlara yapmak önceliklidir. Ondan sonra artanından hani hayvanlara da dönmek lazım. Sırf hayvanlara adamak da olmaz.
Anne artık yemeği insanlara veremezsin ama bir hayvana verebilirsin. Dolayısıyla onu sıraya koymam ben yani.
Ha işte.
Hayvana denk gelirse hayvana yardım et, insana denk gelirse insan.
Yani ha.
Ama yani önce insana yapacağım. O da yapacağım.
Önce bir insanı tercih edeceksin. Çünkü düşünen, ihtiyacı olan, bağıran, ağlayan, üzülen bir insan var. Kedi, köpek, herhangi bir hayvan kendi rızkını gene gider, arar, bulur. Çok enteresandır. Bir çöplüğe gider girer, gene üç lokma yer.
İnsan da kendi rızkını gidip bular.
Ama insan öyle değil. İnsanın sağlık sorunu var, evlatları var, geleceği var. Yani tabii tabii tabii.
Barınma sorunu olabilir şey falan. Ay bilmiyorum yani şu depresyondan kurtulma işi bence. Sen bana çok güzel bir şey öğretmişsin aslında, dikiş dikmek. Gerçi o zamanlar konfeksiyon yoktu.
Ya tabii tabii tabii.
Şu anda yine Burda'nın patronlarından filan yazlık elbise dikiyor. Ay yazlık elbise fiyatlarını gördünüz mü bilmiyorum ama 1200 liradan filan başlıyor.
Tabii tabii uçuk uçuk.
Kafayı oynatmışlar. Hayır yani var 300 liraya da elbise vardı. Giyerken herhalde mendil şeklinde eline dökülür filan. Neyse.
Dikiş dikmek aklı meşgul ettiğimiz için o depresyondan seni kurtarmak için bir bahane.
Estetiği
Resim yapmak bir bahane. Notlar almak çok iyi diyor psikologlar. Yani bir tane küçük defterin olsun, oraya yazmak istediğin ne varsa yaz.
tabii iki satır o günlük.
İnsan temize çek içini orada yani. İçini temize çek. Başka müzik. Mesela ben gençken çok sinirlendiğim zaman gitarı elime alırdım, giderdim beste yapardım. Ve şimdi düşünüyorum aslında ben kendi kendime yara bandı yapıyormuşum. Müzikten yara bandı. Onunla onarılıyormuşum. Gerçi neye üzüldüğümü de hatırlamıyorum. <laughs> Bir Allah bilir neye bozulmuşumdur.
Tabii canım.
Aptal şeylere insan gençken takıyor.
O enteresan işte.
Sonra dans mesela.
Sonra dönüp baktığın zaman vay be ben bunun için ne üzülmüşüm, yazıklar olsun bana dedi.
Korkunç bir şey o ya.
<laughs>
Ama her üzüldüğün ya da her yaptığın yanlışın ben insanda mutlaka bir ders bıraktığına inanıyorum. Yani bir sınav cümleni alıyorsun, o artık test edildi, onayladı cümlesi oluyor. Yani her insana güvenmemek. Mesela benim hayatta en çok yaptığım şeydi. Herkese güvenirdim, herkese. Ve 3-5 kazık yedikten sonra artık güvenmiyorum herkese. İyice test ediyorum. Bakıyorum, kolluyorum, izliyorum. Değil mi? Ama işte o dersi alana kadar evet, kazık yiye yiye büyüyorsun.
Buna deneyim deniyor, deneyim tabii. Bu deneyim aslında deneyimlerin acı tecrübesi de var. Hani insanı üzdüğü, kahrettiği, ağlattığı çok olaylar da var.
Tabii canım.
Ama burada iyi niyet var, hoşgörü var, güvenmenin bedeli var. Yani <laughs> enteresan.
Bilmiyorum yani aslında insanın doğası, mayası iyi. Ama yaşanılan hayat ve modernizmin bize taşıdığı her alandan herkesin birbirini gözlüyor olması sizi açık salak yerine koyuyor. Yani dolandırılma falan. Yani Canan Karatay'ı bile dolandırdılar. Düşün yani dünyanın en zeki kadınlarından biri.
En çok şaşırdığım olaylardan biriydi.
Ha, onun için yani öyle herkese güvenmek dediğim. Geçen gün de beni dolandırıyordu biri. Neyse uyandım.
Aa, yapma ya.
Vallahi. Ya anne şey
Bravo vallahi.
hiç bilmediğim bir numaradan işte Ayşenur Hanım merhaba. Merhaba kimsiniz? İşte ben şu şu şirketin şeyiyim. Vermeyeyim şimdi adını. Sizin 3 yıl önce aldığınız işte o şeyin süresi bitti. İnternet şeyinin. Adını da söylüyor, özel bir marka. Muhasebede kullandım.
Hı.
Yenisi işte 750 lira aylık. İşte 3 yıllık. 3 yıllık yapmıştınız geçen sefer. Hatırlıyordu 3 yıllık falan. Ben de direkt o zannettim birden. Siz dedi şu hesabı şu kadar para yollayın. Yenileyelim. Ben de girdim firmanıza. İlk önce yollayacaksın <laughs> girdim tamam mı? Sonra dedim ki ya bu adam şirket numarasını aramadı ki beni. Kimdi bu? Girdim bir baktım. Hayır 538 liraymış. Girdim. Hayır biz aramadık dediler.
Neyse. Gerçi beni dolandırana ben çok fena beddua ediyorum biliyorsun. Başına gelmiyor. Allah'ım bak hayatımda 3 kişi ama gençtim o zaman.
Tabii.
Çok beni incittiler. Çok yaraladılar. Dedim ki şu bana yaptığınızı var ya Allah 1 milyon katını sizden çıkarsın dedim. Gerçekten 1 milyon katını çıkardılar. O televizyon kanalı satıldı. <laughs> Yani sonra da üzüldüm. Dedim yani hani ağzımdan öyle çıktı ama birine daha beddua etmiştim. O da yine gördü dibini. Ama ya işte dediğin gibi şey ders.
Şimdi insan öfkesini almak için bedduaya sığınıyor. Çünkü başka bir yaptırımın olmuyor artık. Hani o olay öyle büyük seni incitmiş, öyle kırmış ki tamiri yok.
Maalesef.
Ya onun için.
Tamir yok ama yine de ders yani şey ne derler ona? İnsan kaybettiklerinden kazanç çıkarmalı diye. İşte o kaybettiğinden çıkardığın kazanç olgunluk, ders oluyor.
Hmm. Ders oluyor. Tabii tabii. Nitekim geçmişimize baktığımızda hepimizin böyle günah çıkardığımız çok <laughs> olaylarımız var.
Ne var söyle? Var mı?
Ho bir yığın, bir yığın, bir yığın. Ama
Ama ders alıyorsun işte. Yani.
faydası da yok. Artık o dersin sana faydası yok.
Tabii tabii. Yani.
Hatta o derse bakıp da üzülüp kahrolmanın da bir getirisi yok.
Onun için hep diyorlar ya, yani geçmişte yaptığınız hataları bakıp bakıp ya da sürekli beyinde geviş getirerek onu önünüze taşımanın manası yok. Geçmiş, geçmişte kalmıştır. Mevlana ne güzel söylüyor değil mi? Dün geçmişte kaldı cancağızım diyor.
Evet.
Yani şu anda annem yanımda. Çok şükür sağlığı yerinde.
Elhamdülillah.
Yarını bilmiyoruz.
Elhamdülillah.
Dolayısıyla yarın için de endişelenmemem lazım. Ama yarın için bir şeyler inşa etmem lazımsa şimdiden çalışmaya başlamam lazım. Değil mi?
Tabii.
Öyle oturup oh yarın olsun her şey iyi olacak diye bir şey yok.
Yok, yok. Hep düşünmek gerekiyor.
Onun için yani bugünü sağlıklı, doğru, kimseyi incitmeden, kendini çoğaltarak ve büyüyerek yaşayabilmek o da bir nimet. Çünkü her geçen gün sayaç geriye gidiyor. Düşünsene, ben yarın ölmeyeceğimi bilmiyorum ki.
Tabii ki. Hiçbirimiz.
Hiç kimse yaşlanarak ölmek zorunda değil yani. Boğazıma diye bir şey tık diye gidiyor yani. Ya da arabanın biri sen normal yolunda giderken uçuyor köprüde harş diye seni ezebiliyor. Yarın sanki ölecekmiş gibi bir şeylerin tadını alarak yaşamaya çalışmak sanırım depresyondan çıkmak için de insana iyi bir şey.
Allah yardımcı.
Vesile.
Çıkış kapısı tabii.
Ha. Çok uzun vadeli günlere plan yapmamak lazım anne. Bunu bir TRT'de bir program yapıyordum ben. Orada bir psikiyatrist bey de söylemişti.
Hı.
Haluk Bey.
Hı.
Yani kendinize küçük hedefler koyun. Yani işte 6 ay sonra şunu yapmak istiyorum gibi. Ama işte 2 yıl sonra şunu yapacağım değil.
Ya da 3 hafta içinde şunu yapacağım. Ama 3 yıl değil.
Derler ya, ne olacağımız belli değil.
Tabii canım. Bir de anne süre uzadıkça hevesin de yollarda, çakıllardan, taşlardan ayağın şey oldukça kırılıyor. Küçük mesafe koy, hızlı koş, çabuk yakalarsın. Ha olmadı mı? Dersin ki daha iyi plan yapıp bir 3 aylık başka bir şey koy kendine. Bunları maalesef işte zaman içerisinde yana yana öğreniyorsun.
Şimdi
Ekranın rengi değişti ayol.
tesellisi he?
Ay bu da mı kaydetmeyecek yoksa Allah'ım yarabbim.
Etmedi mi?
Yok şu an ediyor.
He.
Ay 25 dakika olmuş anne.
E hadi.
Hem de patlıcanlar fırından koktu.
Hadi kapatalım. Kapatalım yavrum.
Yeni bir sohbet yaparız tekrardan.
İnşallah hoşlukla, güzellikle hep beraber.
Değil mi? 25 dakikadan fazlasını seyretmiyor insanlar zaten.
Evet, evet, evet.
Sıkılmayın da zaten.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.